Herkese merhabalar. Ben Muhammed Çınar'ın annesiyim. Çınar yaklaşık iki ay kadarken maalesef oğluma S M A teşhisi konuldu. Yaklaşık kırk güne kadar Çınar'ın hiçbir şey yoktu. Ellerini kollarını hareket ettiriyordu. Ee, bazen ellerini ağzına bile götürebiliyordu. Kafasına kadar kollarını kaldırıp o şekilde uyuyordu. Ee, kırk günden sonra Çınar uyurken tek kolunu kaldırmamaya başladı. Sadece sağ kolunu kaldırıyordu. Sol kolunu kaldırmamaya başladı. Biz de bunu fark ettik. Bir sıkıntı olduğunun farkına vardık. Bu şikayetlerle bir hastaneye gittik. Hastanede nöroloji doktoru çocuğu gördüğünde